Hazır çalılıkta sürpriz parti.
Selamlar arkadaşlar.
Düşmanları terk eden 5 saniye.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nezha oynuyoruz.
Tüm kahramanlar savaşa!
Okunuşu Nezha diye okunuyor ama ben Nezha demeyi daha çok seviyorum abi. Nezha daha fazla yakışıyor. Kahramanımız çok güzel. Bir kere abi şöyle bir sanat tasarımına bakar mısınız ya?
Özgürlüğüm için savaştım. İstediğimi yaparım.
Sanat tasarımına bayılıyorum. O kalkanımız gerçek hasarı yok sayan bir kalkan arkadaşlar. Gerçek hasar yemiyoruz yani o kalkanımız varken. Onun dışında şöyle bir karşımızda Biron var. Biliyorsunuz Biron benim en çok korktuğum abi, en çok sevdiğim çatışma koridoru kahramanı. Ama bizim şöyle bir özelliğimiz var. Biz arkadaşlar böyle direkt tek atan değil ama sürekli savaştığı zaman 2 level avantajını aldı. Ölecek. Nice. Çok zorlarsan kafana bunu yersin kardeşim.
Karşıma çıkın sizi ezikler.
Hop. Arkadaşlar birinci skillimizi attığımızda rakiplerin üstünde bir yük bırakıyoruz.
Bir dost katledildi.
Yakma yükü. Bu rakiplerin can yenilemesini azaltıyor ve sürekli olarak rakiplere hasar veriyor.
İstediğim kişi olabilmek için her şeyi feda etmem gerek.
Ve bu rakibin üstüne 3 kereye kadar biriktirebiliyor. Yani biz bunu 3 kere biriktirdiğimizde rakibi çok fazla yakıyoruz ve güzel bir hasar bırakıyoruz. Ayrıca yani şimdi Biron'a karşı çok güçlüyüz. Çünkü niye? Biron'un özelliğini abi bayağı bir can çalıyor ya. Biz onun can çalmasını işte çok azaltıyoruz.
Karşımda duracaksan daha iyi bir silah bulman gerek.
Gelsin bakalım, gelsin görüşelim. Gel lan buraya. Neyse önce minyonları alalım. Hop. Bakın minyonların üzerine de bıraktım arkadaşlar. Bak pıt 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 diye hasar yiyor. Görüyor musunuz? Üstünde yanma simgesi var. O yüzden şöyle bir tane vurdum. Bir de skillimizi tutturduğumuzda hareket hızı kazanıyoruz. Şöyle bir daha attım. Bunun üstüne az önce kullandığım için ikinci skill tekrar kullanamıyorum arkadaşlar. İkinci skill'i rakibe atıyorsunuz ama arda arda öyle hemen rakibe çok fazla şekilde atamıyorsunuz.
Beni öldürmeyen şey güçlendirir, hızlandırır ve akıllandırır.
Kanka gank geldin de gereksiz gank geldin ya. Minyon çalmaya gelmişsin sen. Yok kapatacağım. Hop yapıştırdım ultiyi de. Bura bizim, bura bizim, bura bizim, bura bizim toplarım.
Bir düşman katledildi.
Geldim geldim geldim.
Harikalar yaratıyor.
Çok güzel. Bu kill bana kalmadı.
Bir düşman katledildi.
Biraz çalınmış gibi oldu ama neredesin lan?
Bir düşman katledildi.
Hoppa çalıdasın lan.
Bir düşmanı katlettin.
Nerede olacağım? Ben seni bırakır mıyım?
Güzel katletme.
1-10. Of çok güçlüyüz ve aşırı öne geçtim. Yok edeceğim rakipleri. Size dedim ya tek atmıyoruz diye arkadaşlar. Bu aslında sıkıntılı bir şey değil. Çünkü kahramanın özelliği böyle. Her kahramana tek atacaksınız diye bir şey yok. Sürekli hasarımız var bizim. Sürekli hasar çok daha önemli oluyor TF'lerde arkadaşlar. Hem geç öleceğiz hem de rakibe sürekli hasar vuracağız. Işınlanmam gereken... Işınlansam mı ya? Ne diyorsunuz? Bir aşağı gidelim mi? Yok gitmeme gerek yok.
Bir düşman katledildi.
İstediğim kişi
Bizimkiler kesti.
Bir dost
olabilmek için
Hop bak vuruyorum, hareket hızını aldım zaten.
katledildi.
Şöyle minyondan sekeceğim, bir daha buna vuracağım. Bak onu biriktirdikçe daha fazla hasar vuruyorum arkadaşlar. Hop bir tane daha vurdum. Şu an gördünüz mü? Bak alev simgesi tam nasıl hasar yiyor görüyor musunuz? Oğlum başka kahraman olsa bir onu ezemem. Bir onu çok counterlıyoruz. Neza'yı alabilirsiniz abi. Neça. Yani Neça da diyorlar. Ben Nezha diyeceğim. Ben diyorum ya. Ben kahramanlara şey takmayı, lakap takmayı çok seviyorum.
ben yalnız dövüşürüm.
Seni bir keseyim mi kanka? Ya da önce minyonlara dönelim. Kanka.
Tamam, şöyle bir tur çıktım. Bak çıkıp çıkıp giriyorum arkadaşlar, fark ettiniz mi? Şu infaz yiyecek, ölecek. Bay bay Biron. Kardeşim öyle sezon 2 kostümünü almakla olmuyor. Bu arada Biron'un kostümü sezon 2'de bedava verilen kostüm arkadaşlar. Şöyle geçeceğim. Minyondan da geçeceğim. Bir tane daha vuracağım. Gördünüz mü? Hareket hızı biriktiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha geçeceğim. Elimden geldiğince kurtulmaya çalışıyorum da. Yakma hasarım da var üstünde. Yat lan aşağı. Yat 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 aşağı. Yat aşağı. Base. Of. Base'i bastım abi. Base'i bastım. Oy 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 oy. Aşağı bir baskına gitsem mi, ne diyorsunuz? Çok öndeyim ya, aşağı bir baskına gidesim var aslında ya, neyse.
Kalkanları düştü.
Range'im şu an oraya gitmiyor. Koş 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 koş. Neyse, vazgeçtim. Sen oğlum, sen kimsin burada proxy yapıyorsun ya? Şöyle bir yat aşağı bakayım. Güzel.
Çıkın sizi ezikler.
Ulti ile kulelere falan uçabiliyoruz da arkadaşlar şu an koridorda çok önde olduğum için ben bunu yapmıyorum. Yoksa range'imiz çok fazla, uçabiliriz ama şu an koridorumda ben hükmümü kurdum. Bu maçı taşıyacağız rahat rahat.
İstediğim kişi olabilmek için her şeyi feda etmem gerekti.
O maçın başındaki savaşımız çok yakında abi. O savaştan üstün çıktığım için var ya, şu an 3300 oyunda farmı en yüksek olan benim. Şunu keselim. Bak şu an bir tane bıraktım, görüyor musunuz? Bak hasar yiyor. Bir tane daha bıraktım, alev büyüdü. Üçüncü yükü de bıraktığımda bak canı nasıl azalıyor bak. Hop hop hop, bayağı da azalıyor arkadaşlar.
Bir düşman katledildi.
Gel kardeşim. Ultiyi bastım hemen.
Katledildi.
Çıktı. Gel gel gel. 2v1 atarım bence. Arkadaşlar bak şöyle seke seke oynayacaksınız bak. Rakiplerin aklını yiyorum. Sürekli bir oraya sekiyorum bir buraya. Bir oraya sekiyorum bir buraya. Şimdi şundan sekeceğim. Okey, izleyin. Hoppa. Şimdi minyondan sekiyorum, bir tur uzaklaşacağım. Skill'imin gelmesini bekleyeceğim. Yenilenmeyi de bastım. Hoppa oğlum, bu çar benim için yaratılmış ya. Uf uf uf. Teşekkürler takım. Takım bizi tebrik ediyor. Sağ olun, var olun kardeşlerim. Sağ olun, var olun. Ya çünkü bu kahramanın mantığı benim oyun tarzıma çok uyuyor arkadaşlar. Birinci skillimi vuruyorum. Hareket hızımı alıyorum. Rakiplere yakma hasarını veriyorum. Yakma hasarının yanında rakiplerin can çalmasını da azaltıyorum. Bu cepte. Sonra ne yapıyorum abi? Birinci skillimin bekleme süresi cooldown'u dolana kadar ikinci skillimle, ikinci skillimin bekleme süresi çok düşük olduğu için sürekli olarak minyonlardan arka tarafa doğru sekip rakiplerle aramdaki mesafeyi koruyorum. Ne oluyor? Sonra rakipler geldiğinde tekrardan rakiplerin üstüne gidip birinci skill'i bir daha vuruyorum. O sırada sürekli olarak şeyle biriktiriyoruz. Bak mesela bu kaçarken ben hemen şuraya şöyle sekeceğim. Bir tane de böyle vuracağım. Ultiyi de bastım valla. Arkaya doğru savurdum, onu kestik. Artık beni yenme imkanı yok artık arkadaşlar bir onun. Çok öndeyim. Şu an 2v1, 3v1 bunların hepsini atarım.
Hop. Şimdi artık ultiyi diğer koridorlara... Buradan bir tık çıkmam lazım benim. Vallahi infazı da attım da yetmedi. Güzel, asistimi aldım. Şimdi ultiyi basacağım, durun.
Bir dost katledildi.
Uçacağım abi oraya. Bastım ultiyi de umarım sıkıntı kestim. Ben mi 2'de 2 atmışım? Diğer kill nereden aldım? Yapma ya. Toplayın takım, toplayın takım. Süpersin kardeşim. Oo, onda bir de shutdown varmış abi. Hükmüne son verdiler. İyi oldu.
Pardon, benim hatamdı.
Sıkıntı yok kankam. Pardon attı. Şu an takımda benim kadar önde olan yok ama Ying de bayağı rakibe göre yok, bayağı değil. Öne geçmiş. Ben de çok öndeyim abi. Miladin'in farmı çok iyi. Hadi bakalım devam. Şu maçı kaybetmek istemem ya. O yüzden olabildiğince hızlı bitireceğiz arkadaşlar. Yani olabildiğince hızlı bitirmemiz lazım. Buraya doğru bir uçayım bakalım. Tamam. Şuraya hızlıca geleyim dedim bir şey olur diye de pek de bir şey olmadı. Ulti olsaydı bir de koşardım. Geliyorum bir de. Vur stun'ı kafasına. Ha, ben bir tane daha vurdum da çok hasar yedim. Çıkmam lazım. Yapma be takım.
Bir düşman katledildi.
Hadi birinci skillim gelsin. Süper lan. Helal lan size. Takımım da çok güzel oynuyor. Süpersiniz. Bir lane'ime koşacağım arkadaşlar. Yani çok kahraman, inanılmaz aktif bir kahraman bak. Oradayım, sonra hemen buraya uçuyorum. Çünkü kendi kulelerime falan da uçabiliyorum arkadaşlar. Rakiplere uçabiliyorum. Ve ultinin mesafesini görüyorsunuz. Mesafesi çok fazla. Bu ultimiz de hasara yönelik bir build arkadaşlar. Tanklıktan daha fazla. Tabii ki tanklık da alıyoruz ama bak rakibin altında bir şey dönüyor arkadaşlar. O bittikten sonra ikinci skillimi tekrardan kullanabiliyorum. Hop. Şu an iyi durumdayız. Ultim var. Bir onu bir tur daha keseceğim. Ulti atmadan keseceğim hatta. Çok güçlüyüm. Artık bana bir cevap verebilmesinin imkanı yok arkadaşlar.
Bir dost katledildi.
Gel lan, öyle sezon 2 kostümüyle olmuyor. Yat sen. Gel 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 gel. Arkası da geliyor ama bunun.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ya ultiyi bozmasak şey yapacaktım. Hareket hızı alıyorum ya arkadaşlar, o yüzden çok hızlı koşuyorum. Hadi. Anam hadi lütfen yapma, burada ölmeyeyim. Aha.
Katledildi.
Aha. Ya yetişecekti arkadaşlar, mecbur.
Bir düşman katledildi.
Ya Duru gökyüzü şimdi geldi. Duru gökyüzüm olsa hiç ölmezdim.
Düşman ormanda.
Ya beni ne kadar zorladılar ya. Beni ne kadar zor. Ama çok güzel kaçmıyor muydum? Ya ultiyi hemen basıp arkadaşlar şey yapacaktım. Kuleme doğru uçacaktım. Yapamadık. Oradan çıksaydım zaten çok üst düzey bir oyun olacaktı.
Kulen yerle bir oldu.
Abi Milady sürekli geliyor ve Milady'nin stun'ı da fazla olduğu için beni sıkıntıya sokuyor. Hadi takım, şu maçı kaybetmeyeyim ben. Uçuyorum abi. Gel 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 gel.
Derebeyine tren güçlendirildi.
Şuna girin takım, bunu kesmemiz lazım. Bu çok kastı. Ya stun, onun ultiyi yiyince işte sıkıntı. Ying hadi kanka sen kastın, hadi gir şuraya bak, ben hepsine girip hasar veriyorum. Bir de çok rakibe tutturduğum için hareket hızımı da çok arttırıyorum.
Bir dost katledildi.
Orayı toplamanız lazım. Hepsinin üstünde yüküm var.
Düşman katledildi.
Yattın aşağı. Oğlum tamam.
Bir düşmanı katletti.
Ya Allah belanı vermesin, tam seviniyordum ya.
Harikalar yaratıyor. Bir düşman katledildi.
Güzel güzel, çok iyiyiz abi, çok iyiyiz.
2'de 2.
4 kişiye 5 kişiye orada pasif hasarını verdik zaten.
2'de 2.
Birinci skill'le yaktım onları iki kere.
Katledildin.
Güzel güzel güzel.
Düşman 2'de 2 yaptı.
Aç kuleyi, aç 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 aç.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
O bir dahaki kuleyi de açmamız lazım. Geliyor minyonlar, sakin olun, geliyor minyonlar. Orayı da aç abi, gelişmiş minyonumuzu üretelim biz.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Duru gökyüzünü bitirmek çok tatlı oldu abi. Duru gökyüzü bizde %35 hasar azaltma veriyor arkadaşlar.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Go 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 go. Yani 1000 hasar yiyeceğim, 650 yiyorum, öyle düşünün. Kanka seni kurtarmaya geleceğim ben. Bunu burada. Tamam zorlama, çık. Ben seni kurtarmaya geldim. Çık lan. Orayı umarım zor. Aha geldim. Oynarız burayı.
Bir dost katledildi.
Bak yine bana. Ben seni bitirmem mi bu sefer?
Bir düşmanı katletti.
Yat aşağı oğlum. Gel buraya, gel buraya.
Ulti henüz hazır değil. Katledildi. Bir dost katledildi.
Onu da yakma hasarıyla aldım.
Bir düşman katledildi. 2'de 2.
Oy nice. Minyona falan da uçabiliyoruz arkadaşlar. Rahat rahat kafanıza göre.
Aman vermiyor.
Ama kulelere uçmak, yani eğer defans için uçuyorsanız kulelerinize uçmanız çok daha mantıklı tabii ki. Garanti oluyor en azından. Nice. Uf, çok feci taşıdık ya. Yemin ediyorum çok feci taşıdık. Şimdiye kadarki en zevk aldığım maçlardan biriydi ve en zevk aldığım kahramanlardan biriydi arkadaşlar. Şu tipe baksana abi, tipimiz ya, tasarım çok güzel. Zaten tasarım beğendiğim kahramanların oynanışına da bayılıyorum ben ya. MVP benimdir bir zahmet. 16-3-8 gitmişiz. Çok güzel, çok güzel yani, inanılmaz bir iş çıkarttık ya. Takımın hasarının %40'ını vermişim.
%35'ini de almışım. Alınan hasar da oğlum %40 hasar ne demek ya? Vallahi süperdi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like ve yorum unutmayın. Oyunu benimle birlikte oynamak istiyorsanız da açıklama kısmından oyunu indirme linkinden indirebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Görüşürüz. Bay bay.